Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftadayız. Haftamız güzellikler getirsin. Kanalıma hoş geldiniz sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlar. Umarım güzel bir hafta olsun. Ee, bu arada kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Beğenmeyi de unutmayın lütfen. <laughs> Beğeniyorsunuz. Ee, teşekkür ediyorum. Evet. E, Koç, yine söylüyorum. Koç ve yükselen burcu koç olan arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili koçlar. Ay bu, bu, bu içinizdeki bu yürek hoplaması, bu sıkıntı ne? Yani böyle aslında böyle biraz hafifletmişsiniz ama hala böyle kıyıda köşede duran bir şey var, bir konu var. Ee, bir şeyleri yediremiyorsunuz kendinize. İşte haksızlıkları yediremiyorsunuz. İşte anlaşılamadığınızı düşünüyorsunuz. En yakın çevrenizde bir takım şeyler görmüş olabilirsiniz. Bir takım olaylar yaşamış olabilirsiniz. Bazı koç burçları şunu da diyebilir. Benim annem beni sevmiyor, benim babam beni sevmiyor, kimse beni anlamıyor diyebilir. Yani burada e, biraz mutsuzluk enerjisi de var. Biraz haksızlık durumu da var sevgili koçlar. E, güzel bir haber alacaksınız. Bakın şimdi çok çabuk zaman e, hemen alacağınız güzel bir haber var. Sonrasında gelecek olan bir güzel daha haber var. Ya yine bununla ilgili ama belli bir süre sonra gelecek ikinci haber bu e, size. E, yani bunun devamı gibi düşünün ya da güzel bir haber alacaksınız kısa zamanda. Sonra belli bir süre sonra başka bir güzel haber daha alacaksınız. Belki de bu başka bir yerden. E harfi birinden haber alıyorsunuz. Sekizli bir zaman güzel. Yani sekizli bir zamanda E harfi birinden güzel bir haber alıyorsunuz. Ee, şimdi İ harfi çıkmış, R harfi çıkmış. Böyle birisinden de haber alıyorsunuz. Değil mi? yedi mi dedim size? yedi dediysem o yedi. Burada bir yedi daha var. yedi ayrı ayrı yedili bir zaman iyi mi gelecek size? yedili bir zamanda güzel iki ayrı yerden haber alabilirsiniz. Şimdi parasal anlamda küçük küçük gelen paralarınız da var. Şimdi bir yolunuz var, sonra bir daha yolunuz varmış gibi iki yol mu yapacaksınız? Şimdi bazı koç burçları için şunu söyleyebilirim. Şimdi bekar olanlar bir kere evlenme teklifi alabilir, evlenme teklifi edebilir veya ileri yaşta bir koç burcusunuz. Çocuğunuzun evlilik haberini duyabilirsiniz. Ben evleniyorum, ben evleniyorum anne, ben evleniyorum baba diyebilir. Kızınız ya da oğlunuz olsun fark etmez. Yani ya da nişan, nikah e, olabilir bu dönemde, işte atıyorum bu dönemde sözlenir, nişanlanır. Bu, bu iki kişi evlenecek olan, yani ciddi bir yola gidecek olan iki kişi sanki bunlar aynı, hemen hemen eşit boylarda ya da birbirine yakın olan boylarda aynı fiziksel özelliğe sahipmiş gibi iki kişi bu. Ee, kısmetli insanlar, arkası Çok e, açık, kısmetli, adı erkeğin de kadının da e, güzel bir birliktelik olabilir, güzel bir evlilik olabilir. Bunun haberini duyabilirsiniz. E, ya da siz bir koç burcuysanız evlenme teklif edebilirsiniz. Erkek koç burcu ya da evlenme teklifi alabilirsiniz. Güzel bir mutluluk, mutluluk verici bir haber var. E, şimdi e, bir konuda böyle bir yokuş gibi düşünün. Rampa bir yer gibi düşünün. Gerçekten böyle bir yerde de oturuyor olabilirsiniz. Bir konuyla ilgili bir yol kat etmeniz, bir zorluğunuz da olabilir. Ama e, sanki böyle e, bir şeyleri e, rahat, bir şeylerin e, ucu güzel yere gidecek. Yani ya da istediğiniz sıkıntılı bir durumdan çıkacak, rahat bir yola gireceksiniz. Veya e, böyle dilekleriniz kabul olacak, zorluk çektiğiniz, Allah'ım ne olur olsun dediğiniz ya da istediğiniz, canı gönülden istediğiniz bir dileğiniz gerçek olacak. Ama burada sanki böyle oturarak e, bir dilekte ya da istekte bulunmamışsınız, çabalamışsınız, uğraşmışsınız. Yani bir e, emek verdiğiniz bir konu bu. Böyle düşünün. Taşınıyorsunuz sevgili koçlar, koç burçları taşınabilirsiniz. Evlenerek de gidebilirsiniz evinizden ya da işte taşınmak olabilir. Önümüzdeki günlerde size taşınmak var, ben size söyleyeyim. Ya da işte evlenip gitmek. Yani bir eşyalarınız gidiyor. Haneden çıkıyor o eşyalar. Ee, yedi çıkmış burada da hep yediler var. yedi size iyi mi geliyor acaba? Vurdum duymaz birisi var ya da rahat birisi var. İşte bir takım e, şeylerden dolayı böyle bir hani e, söylüyorsun söylüyorsun anlamıyor olur ya, böyle birisi var. Şimdi bazı insanların yükünü almış olabilirsiniz. İş yerindesiniz. Bıktım ben herkesin yükünü taşımaktan. Diğerleri çalışmıyor, yan gelip yatıyor, göze batmıyor. Ben birazcık e, çalışmadığım zaman göze batıyorum diye olabilirsiniz. Gerçekten görünmüyor olabilirsiniz. Yani onların şeyleri de öyle. E, bir rahatlama olacak ama galiba o kişiler hayatınızdan mı çıkıyor, bulunduğunuz yerden, ya da siz çalışma hayatınızda o iş yerinden çıkabilirsiniz, ayrılabilirsiniz. Başka yere e, gidebilirsiniz. Bu olaylardan dolayı çıkmak olmasa da hani çıktınız ve rahatladınız olabilir ya da o kişiler çıktı ve rahatladınız olabilir. Onu söyleyebilirim. E, bir erkek var, yuvarlak suratlı, suratı pek gülmeyen bir erkek, sıkıntılı. Ya bu erkek size sıkıntı veriyor, ya Koç burcu olarak siz böyle birisiniz, ya da bu erkeğin kendine göre bir sıkıntısı var, bunu duyabilirsiniz ama sizi de ilgilendiriyor bu. Ya size ağlayacak ya size işte ihtiyacım var diyecek, ne diyecekse artık böyle bir durum var burada. Birazcık sıkıntılı, asabi bir adam bu ya da böyle gergin bir adam, yüzü pek gülmeyen, e, negatif bir erkek bu.
Bir erkek size sıkıntı verebilir. Bu de- dediğim kişi değil. Bu dediğim kişi size çok yakın. Aile bireylerinden biri olma ihtimali fazla. Daha böyle şey sanki biraz belki baba falan da olabilir. E, ya da çok yakınınız olur. E, çok eskiden beri tanıdığınız olur. Bu öyle değil. Bu bir başkası var. Bir, birisi yani e, şeytanla böyle bir boğa arasında böyle burnundan alev çıkan birisi var. Bir erkek bu da. Aslında bir şey söyleyeyim mi size? Şimdi ben bunu erkek dedim de öncekini evet erkek olarak bir erkek yüzü görüyorum. Burada bir erkek olarak bir yüz de görmüyorum. Ben niye bunu erkek dedim <laughs> bilmiyorum. Bir kadın da olabilir. Bu böyle kapkara bir e, kötü bir yüz var. Yani e, cinsiyet olarak bir şey söyleyemiyorum. Erkek çıktı bilmiyorum. Erkek belki de. E, bunun nasıl biliyor musunuz? Böyle suratı kapkara, böyle gergin birisi bu da ama bu kötü birisi yani. Telefon alabilirsiniz bununla tanı. Yani telefonlaşma olabilir, telefon alabilirsiniz ya da telefonda bu sizi sinirlendirebilir bu erkek. Onu söyleyebilirim. Ee, bu arada şaşıracağınız çok fazla haber gelecek. Yani haber, fazla haber kaynağı var size gelen. Bu böyle olmuş biliyor musun? Bu böyle oluyormuş biliyor musun gibi haberler geliyor. Yani çok fazla ya da çok sosyalleşecek misiniz? Siz de mi dahil olacaksınız? Çok fazla dedikodu mu yayılacak? Yani bir, bir konuşmalar, bir konuşmalar, bir sözler, bir hani o onu arayacak, bu böyle oldu haberin var mı? O öyle oldu haberin var mı? Bakın bu ailenizle ilgili bir durumu da konuşmak olur. İş de olabilir, özel hayatınız da olabilir. Yani neyse bu. Yani işte e, bu illa ki hani sizinle ilgili bir konu demiyorum ama siz de bunun içinde olabilirsiniz. Hepinizi ilgilendiren, çünkü böyle birkaç kişi böyle haber trafiği, hızlı haberler, şaşırtıcı. Aa öyle mi olmuş? Mesela evli birisi var tanıdığınız, bir arkadaşın size diyebilir ki aa, biliyor musun o ayrıldı eşinden ya da ayrılacakmış. O ona bunu yaptı, aldattı falan. Aa deyip şaşıracağınız haberler. Ee, bilgi akışı çok fazla. Sizden de giden bilgiler olabilir sevgili koçlar. Güzel bir hafta olsun. İnşallah e, böyle biraz e, şey olabilir. Sözler, laf sokmalar olabilir. Size böyle laf sokan birileri olabilir. Hiç moralinizi bozmayın. Böyle büyük bir şeyle onları karşılayın bence. Ee, belki onların istediği de budur. Yani e, laf soktunuz, sinirlenmeniz bekleniyor da olabilir. Sinirlenin. Hem yani bu burada hani haklıyken haksız pozisyonuna da düşebilirsiniz. Bu da olabilir. Güzel bir haber var. Hanenize gelecek olan bir miktar para var sevgili koçlar. Görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın.